Abi burası mutfak, mutfak değişecek. Salon burası. Parkeler değişecek. Burası boyanacak. Su alan yerler. PVC'ler değişecek. Banyo komple değişecek. Burası duşakabin yapılacak. Düz ayak. Şeyler, fayanslar değişecek. Yine burada şeyler, PVC'ler ve fayanslar değişecek. Şeyler, parkeler değişecek. Bu şeyler, kapılar bozuk. Balkonun fayansları, şeyleri değişecek. Burada su alan yerler var. Oralar düzelecek. Burada da su alan yerler var. Şu duvarlar. Bu duvarlar iç ve dış onarılacak. Yine parkeler. Parkeler zaten okey. Balkonun fayansları, üst katın parkeleri, duvarlar boyanacak. Ve <clears throat> balkonun fayansları. PVC'ler zaten değişmesi gerekiyor. Böyle.